Senin bedenin çalıştığı zaman bedeninde sen bir farkındalık oluyorsun. Sen bir fark edişsin. Şimdi fark ediş nedir? Ben aslında bilinç olduğum zaman benim herhangi bir kostümüm yok. Ama ben bedenin içine girdiğim zaman bir kadın erkek kostümüne giriyor muyum? Giriyorum. Sadece bu kostüme mi giriyorum? Hayır. Anne kostümüne giriyorum. Belki iş yerinde patron, belki anneanne, babaanne, artık neyse. Bir sürü kostümlerim var mı? Var. Mesleğim var mı? Var. Şimdi beden olarak baktığın zaman şöyle zannediyorsun. Ben burada, burası bir gerçeklik. Ve ben burada şu mesleği yapıyorum. Şuradan para kazanıyorum. Ve şu şekilde davranırsam böyle böyle olur. Şu şekilde yaparsam böyle böyle olur diyorsun. Hakikati de bunların içinde bir parçaymış gibi, bunların içinde boş zamanlarımda uğraşayım da şöyle yapayım gibi de bilmem ne falan filan gibi bir vakit ayırıyormuş gibi hakikati de bir konu olarak alıyorsun. Ama bu öyle bir şey değil. Hakikat senin buradaki varlığın. Hakikat senin beden olmadığını fark etmen. Hakikat her şeyin tek olduğunu, tek bir bilinçten hareket ettiğini fark etmen. İşte şimdi senin bunu fark edebilmen için akıl verildi. Bak burası çok önemli. Şimdi akletmez misiniz dediğinde burayı aa aklediyorum işte ben buna da böyle davranayım, şuna da şöyle davranayım, şöyle yapayım, böyle yapayım zan ediliyor. Hayır, bu böyle bir şey değil. Sen bir bilinçsin fakat burada beden olarak gözüküyorsun ve bedenin de bir bilinci var gözüküyor. Cüz'i irade diyoruz, değil mi? Bedenin de bir iradesi var ama o irade aynen anlattığım gibi uzaktan kumandayla çalışan bir araba gibi. Arabanın nasıl bir beyni varsa ve kumandayla bağlantısı varsa, kumandayı hareket ettiren olmasa ne uzaktan kumandalı araba çalışır. Arabanın içinde bir aksan olmasa yine uzaktan kumandayla o araba çalışmaz. Yani bir bağlantı var. Şimdi burada senden istenen, yani beden olarak insandan istenen, ona akıl verilmiş ve bu akılla senin burada kendini bulman isteniyor. Yani kendinin tek bir bilinç olduğunu, bak o noktaya çıkmanı, buradan çıkıp şu olduğunu fark etmen isteniyor. Ama bu hiçbir yerde gözükmüyor. Hu boyutu çünkü hiçlik orası. Bilinç, orası gayb. O nedenle ben de sana diyorum ki aşkım, bu bedene girmen sadece bu beden olduğun anlamına gelmiyor. İşte bunu fark etmek için sana akıl verildi ve sen bir fark edişsin. Yani bu hayvanlara verilmedi, bu bitkilere verilmedi, insana verildi. Çünkü senden kendimi bilmek istiyorum. Akıl bu yüzden var. Fark etmen için var akıl. Sen bir fark edişsin.